Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Kekeme Gamer kanalına hoş geldiniz. Evet, dediğimiz gibi mobil oyunlara devam ediyoruz. Ama dediğimiz gibi arada yine F C yirmi altı ve Farming Simulator yirmi beş, hayvancılık, çiftçilik, ekicilik, biçilicilik, gübrecilik, serpmecilik hepsini yapacağız. Onlar devam edecek. Ama lütfen arkadaşlar, bak şuraya kadar izleyen varsa lütfen şu kanala abone olun. Videoyu beğenin, like atın, bir yorum atın, bir gülün, bir smile, bir set, bir, bir şey yapın. Beğendik, beğenmedik bir şey yazın ya abi. Çok zor bir şey değil ya bu ya. Hadi gençler, sizden rica ediyorum. Şu videoya güzel bir yorum, güzel bir beğeni. Sizden ri-, ricamdır. Brawl Stars'ı indirdim. Evet. Brawl Stars bende önceden vardı ama şimdi Brawl Stars'ı e, biraz şey yaptım. E, eskisi gibi e, değil tabii. Önceden de yine dediğim gibi Stumble Guys'da önceden oynuyordum. Brawl Stars'ta oynuyordum biraz ama şimdi Brawl Stars'ta böyle bir hesabım varmış benim. Çok da bir şey yok bunda. Şöyle bak, savaşçılara geleyim. Şu kadar bir savaşçım varmış benim. Yani bunlar da ne kadardır? Mesela şu arkadaşın mesela yükseltmeleri falan var. Sağlık üç bin üç yüzmüş. Saldırı bin yüz seksen. Ben bunu bir yükselteyim ya. Bir yükselteyim ben bunu. Tamam, ben bunu yükselttim. Bir daha yükselteyim. Ha, bunu, bu oyunla ilgili de bana akıl vermek isteyen arkadaşlar varsa bekliyorum. Hani abi şöyle yap, böyle yap ya da şöyle yap kardeşim, böyle yap kardeşim diyen olursa tabii onları da bekliyorum. O ayrı bir şey arkadaşlar. Dediğimiz gibi şimdi bir tane maça gireceğim. Bakalım ee, dükkanda ne varmış? Dükkanda bir şeyler var mı? Bakalım şöyle dükkanda günlük hediyeler varmış ücretsiz. Şöyle ücretsizden bakalım ne geldi? X P geldi. X P'yi alalım. Ondan sonra elmasımız yok. Tabii ileride belki elmas alıp da arkadaşlar bu çeşit e, şeylere girebiliriz diye düşünüyorum. Evet. Yani bunları yapabiliriz. Bu arada Farming Simulator yirmi üç de çekmeye başlayacağım arkadaşlar. Eskiden çekerdim. Bilgilendirici videolar çekmeye devam edeceğim. E, lütfen izlemeye ve takipte kalmaya devam edin. Hemen şöyle bir tane oyuna girelim bakalım. Bir on kişi bulalım, hemen oyuna girelim. Brawl Stars'ta da ilk videomuzu çekmeye başlayalım. Dediğim gibi Farming Simulator yirmi üçte güzel şeyler de olacak diye düşünüyorum. Orada başlayacağız. Evet, başladık. Bakalım nasıl olacak, nasıl bir maç olacak. Umarım güzel bir maç olur. Şimdi ben bu oyunu arkadaşlar dediğim gibi ezelden yani oynamıyordum. Oynaya oynamaya oynamaya biraz unutmuş olabilirim. Lan bu da çok hantalmış ya abi ya. Bu ne ya bu da? Bu ne zaman yürüyecek bu? Bu ne kadar yavaş ya. Bak orada millet birbirini yiyor. Bu hala burada. Ulan. Eee kim ne oldu şimdi? Kaç kişi kaldı? Kalan savaşçı beşmiş. beş kişi kaldı. beş kişi kaldı. Hadi bakalım. beş kişi kaldı arkadaşlar. Şurada kızgın bir herif var. Kime kızıyorsun sen? Oğlum bize kızıyorsun. Niye kaçıyorsun o zaman peki lan? Bu da gitti. Hesaplaşma. Evet, birebir kaldık. Birebir kaldık da bu arkadaş nerede acaba? Birebir kaldık ama nerede bu? Şimdi bunu bulacağız bile değil mi? Birebir kaldık. Neredesin lan? Ulan neredesin? Göster kendini. Göster kendini. Burada. Oo, bu biraz güçlü. Şöyle bir hafiften kendimizi şey yapalım mı? Saklama moduna mı geçsek acaba? Bu biraz güçlü bizden ha.
O güç müç değil lan. Biz bunu ee, biz bunu yedik ya. Vallahi yedik biz bunu. Sağlığı bizden iyi de demek ki bizim vuruş daha iyi. Yani gücümüz daha iyi diye düşünüyorum. Dediğim gibi arkadaşlar bu oyunla ilgili fikir veren arkadaşları bekliyorum. Fikirlerinizi bekliyorum. Ee, şöyle yap böyle yap diye fikirlerinizi bekliyorum. Ona göre bana söylersiniz. Vallahi merakla bekliyorum. Şöyle çıkış yapalım. Kazandık ilk oyunumuzu. Birinci. Tabii belki de kolay rakipler gelmiştir. Bot da gelmiş olabiliyor mu bu oyunda? Onu da tam olarak bilmiyorum. Şöyle bakalım. Burada geçtik. Savaş topu varmış. Açalım bunları. Ha şeyler. Bölümler. Bölümler derken e, savaştığımız yerler galiba. Bunları seçebiliyorduk. Böyle yerler vardı. Savaş topunu oynayayım. Beraber online de oynayabiliriz. Hemen yeni bir maça gireyim arkadaşlar. altı kişi maç, futbol maçı. Fıt fıt futbola döndük. Fıt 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 fıt. Benim bu takım adım ne olacak? Tam işte benim e, kanalın adım Kekeme Gamer gibi. Hafif bir kekemelik var. Yok değil. Yok desem yalan söylerim. Var yani. Hemen maça başlayalım. Dur. Oo, ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor?
Surge!
Ulan bu adam bizi... Top nerede? O bizim adamda. Dur bekleme süresi. Ulan adama bak lan, bizi orada yedi lan adam bizi lan. Çık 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 çık. Ulan.
Goal!
Ulan oğlum ha golü attık ama mal golü attı.
Let's party!
Mal mı? Oğlum mal niye taktın lan kendine sen?
Surge! Surge!
Ulan bak yine gittik ya. Top bizim götürdü inşallah be bizimkisi. He? Bizimkisi götürdü tabii he? Götürdün mü lan? Vallahi inşallah götürdü topu ha. Yine geliyor bu. Ya bu ne, ne acayip bir şey ya bu.
My mind is clear.
Gitti. Top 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 bana, bana vur, vurma, topu alacağım ben. Bak be topu alamadım lan. Topu alamadım. Top orada bo topu hala boşta, bunlar birbirine vurmaya çalışıyor.
Surge Protector!
Top boşta, topu al git, topu al git, topu al git. Git topu al git. Victory! <laughs> bir iki üç dört beş altı gol atmışız lan. Abi ne acayip acayip isimler var ya. Vallahi ne acayip acayip isimler var ya. Yendik, zafer bizim. <laughs> Ayık olun lan. Ayık olun oğlum, ayık olun lan. Ayık olun. Güzel, yendik, güzel. Aferin, aferin oğluma. Aferin oğluma, aferin oğluma. Mal çevrim içi diyor. Ya arkadaş ne değişik değişik isimler koyuyorsunuz kendinize ya. Vallahi ya ne değişik değişik isimler koyuyorsunuz ya. Şu tekliğe gireyim bir. Abicim mal nedir ya mal? bir iki üç dört beş altı falan. Ya ne gerek var böyle isimler abicim? Anlamadım. Gerçi bizim de ismimiz ne? Mega Mandi. Bu karakterin adı mı lan? Mega Mandi ne lan? Mega Mandi ne lan?
Şu pa- patlatmıyor mu bunları ya bu?
To protect and surge.
Gitti tamam güzel, onu aldık. Onu aldık, o gitti, beş kişi kaldı.
Surge! Yo, dude!
Gel, nereye gidiyorsun?
Surge Protector!
Ah ulan be arkadaş, gittik be. Olacak şey değil be. Gerçekten olacak şey değil. I don't, I don't know, I don't impossible. This not impossible, evet. Öyle gittik yani, gittik vallahi hiç olmadı be. Tüh. Gittik vallahi gittik ya. Abi gittik ya. Bir maça daha girelim. Çok kötü oldu bu. Olmadı bu, çok kötü oldu. Çok kötü oldu bu. Hak etmedik bunu. Bunu hak etmedik. Şimdi burada yine on kişiyiz. Hadi bakalım, hadi bakalım. Bir şeyler yapmamız lazım. Hadi bakalım. Kolay gelsin. Hadi bakalım. Şimdi ne? Bunu aldık. He, sağlığımız doldu. Ben daha bunları bile yeni biliyorum bak. Hani bunları bile yeni yeni öğreniyorum ha. Güzel. Güzel yaptık. Orada güzel aldık maçı. Orada güzel aldık. Teke teke güzel aldık. Güzel dur. beşe çıktık. beş bin beş yüz altmışa çıktı canımız ama. Güzel, o da gitti. O da gitti. Güzel. Güzeliz. Mega Mandi. Ulan bu şey var orada, dur. Gel. Nereye gidiyorsun? Nereye gidiyorsun? Güzel. Bunu da aldık. Hesaplaşma buradaydı bu.
Take it easy, bro.
<laughs> Güzel. <laughs> Güzel. Güzel aldık. Güzel aldık. Arkadaşlar gördüğünüz gibi ilk oyunlarımız bunlar. Ve günlük zaferlerden bakalım ne geliyor. Tamamladık. Hadi bakalım hemen buraya girelim. Hemen ne alıyoruz? Ha, savaşçılar nasıl yükseltilir olayı. Tamam, yükseltmeleri aldık. Burada ne var? Günlük görevler. Günlük görevlerde otuz kupa kazan, altmış bin hasar. altmış bin hasar mı lan? altı savaş X P'si, on savaş kazan, on savaş kazan. Bununla bununla galiba ekstra görevler falan. Tamam, bunları da yaparız. Bunları yaparız. Şurada başka ne var? Burada şu vardı lan. Biz bunu ne yapmadık? Biraz önce almadık mı? Almadık. Bunu mu almamışız? Ha, şimdi aldık. Tamam. Güzel arkadaşlar. Bakalım burada ücretsiz de bir şey var mı ya? Günlük ücretsiz de ne var? Günlük ücretsiz de bu varmış. Ne? Kredi verdi. Tamam. Başka var mı ücretsiz de bir şey? Bu yarına herhalde. Bir sonraki güne. Evet arkadaşlar, ilk videodan bu kadar. Brawl Stars'ı böyle başladık. Bakın Brawl Stars'ı yaptık arkadaşlar. Ee, bize destek olmak isteyen varsa Brawl Stars'ı beraber oynayabiliriz. Kanala abone olmayı, video beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanetsiniz. Haydi bakalım, eyvallah.